Kadınlar matinesine gittiğimde tüm kadınlar Kobra Murat'ın üstüne koşmuştu ve ben arada ezilmiştim. Neler oluyor Kobra Murat'ın?
Bulgaristan'da gelin düştü. kırk kişi üstüne bastı. Ben gelini çekmeye çalışıyorum. Öyle şeyler yaşıyorum maalesef.
Nasıl gelin düştü?
Ya Bulgaristan'da düğüne gittim.
İzdiham.
He.
Şimdi gelin damat oynuyoruz. İnsanlar bana ulaşsın diye gelin yere düştü.
Eyvah.
Yine benle resim çekilsinler diye kimi eteğine basıyor, kimi saçına basıyor. Gelin can çekişiyor.
Eyvah.
Ben onu öyle kurtardım. Bir de eve gittiğimde her yerim mosmor oluyor arkadaşlar. Lütfen beni ellemeyin.
Böyle sıkıştırıyorlar mı seni? Ama ya, evet abi biraz onu...
Hiç bu finali beklemiyordum.
Adana'ya gittim. Kadınlar var ya erkekten daha kuvvetli. Eve bir gittim, pandaya benzemişim.
E,
Köpek var ya bir tane, Dalmaçyalı olmuşum. Her yerim böyle parmak izi. Emine dedi ki ne bu dedi. İnsan sevgisi dedim.
İnsan sevgisi mi?
Ama böyleler.
E, kadın...
Bak şimdi gel bak yanıma.
Ama morarıklara şey yapmıyor mu?
Bak şimdi gel yanıma.
Şüphelenmiyor mu? Bir şey yaptın ne oldu falan değil mi?
E, sahnede ne yapacağız ki? Gel.
Hayır sahnede değil. Hani evde böyle kavga etmiyorsunuz mu sen?
Alıştı artık. Gel yanıma Kobra Murat'sın. Nerede senin perun?
Çok ani Kobra Murat oluyorum yani.
Biz de kadınlar olalım o zaman.
Biz beklemediğim hızda.
Biz de diğer kadınlar olalım. Biz de diğer kadınlar olalım.
Ay, kim bu matineye giden kimmiş?
Dur kızla konuşsaydık bir detay verirdi belki.
Evet.
Biraz anlatsa mıydı?
Vermesin.
Versin azıcık bir de bilelim.
Vermesin Kobra.
Yine kobra olduk yine.
Kobra Murat'sın sen. Şarkı yok yok.
Kadınlar matinesi.
Ha.
Ay dualarınız kabul olsun. <laughs> Hayatınız şen olsun. Bütün açın kapıları, içeriye kısmet girsin, sevgi girsin.
Ay koşun kobra.
Raga, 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 raga.
Kobra. Kobra.
Elleme, elleme.
Kobra.
Elleme. Yapmayın. Emine, Emine, Emine.
Telefonu çıkar.
Kobra!
Oh. Aa, bir dakika.
Raga.
Çek çek.
Ama şarkı çocuğu bana ama
Çek.
Kobra!
ama popoma dokunuyorsun.
Kobra.
Aa, git.
Ama popoma ne yapıyorsun?
Ay şuradan biraz da ben alayım.
Ay, ay, ay ne yaptınız?
Durun.
Ay şunun
Böyle
Ha,
Ay, ya bir
böyle şarkı
Raga, Raga,
sakin ol.
üst kol
Hepimize yetecek
Raga.
bende.
kadar kobra var.
Haydi raga, raga,
Raga.
Raga,
Raga.
raga, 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 raga.
raga, raga, raga. Ah.
Ay kobra.
Raga, Raga, Raga,
Raga.
Ya
Tamam çok iyi.
Raga.
kobracığım, kobracığım. Bulgaristan'da bir düğünümüz var. Kızımı evlendireceğim.
Heh.
Gelir misiniz düğünümüze de?
Geliniz evlensin. Kaç para vereceğiniz?
Ay.
Öyle demem.
Veririz, veririz. Anlaşırız. Anlaşırız.
Alkışlar, alkışlar.
Bulgaristan gel, gel, gel.
Gidiyorum ben şimdi, ne bunlar diyor. E, şey sarıldılar falan diyorum. Bir tane krem ver bana, kremimi sürüyor.
He, o kadar.
Ha.
Ha, senden şüpheleniyor, sen de sen benim masam, sandalyem falan öyle gibi.
E, eskiden çok şey yapıyordu. Bir kere dondurma yemeye gittik Şarköy'de. Tabii herkes orada açık giyiniyor, bikiniler falan. Kucağıma falan atladılar, dondurma falan elimde eridi.
Kimler?
Hayranlar.
Hayranlar ha.
Karımla kızım öyle kaldı. Biz gidiyoruz dedi. Yapma dedim Emine.
Sen benim masam.
Kesin, kesin.
İsimlerini bile bilmiyorum dedim. Bak bu dondurmayı dedim, onların sayesinde yiyoruz dedim. Ben sana vermişim otuz sekiz senelik ruhumu, kalbimi, gönlümü. Üç tane evladımın anasısın. Döneceğiz, dolaşacağız. Dondurma kalsın elimde. Ama ben her zaman olacağım senin kalbinde.
Öf. Senin bağlayamayacağın olay yok. Ben anladım.
Aynen öyle. Ya bir tane bağladım işte.
Yaşarsın.
O da bana otuz sekiz seneliğini verdi.
Ay maşallah, maşallah. Daha da uzun ömürler.
Gerisine gerek yok.
Eh.
Benim kalbim, gönlüm sizde doyuyor. Allah hepinizden razı olsun.
Eh.
Sevgiye ihtiyacım yok. Yuvam da var, kasam da var, masam da var. Sizin gibi güzel kalpler de var. Allah kalbinizi, nefesinizi başımdan eksik etmesin.
Oh.
Tamam.
Amin.
Amin. Bugün edilen duaların onda biri kabul olsa bak. <laughs> Vallahi yaşadık. Sevgilimin doğum günü kutlamak için buluştuk. Fuhuştan baskın yedik.
Nasıl bir doğum günü?
İlyas şoförümü çağır.
<laughs> Ben gidiyorum. Ee, dur bunu nasıl, fuhuşu nasıl biplenmeyecek şekilde okuyayım ya?
Ee, ahlak polisinden baskın yedik.
Baskın yedik.
Fuhuş daha iyi ya. O daha, <laughs> daha sert olmadı mı?
Es eskort de.
Eskort.
Eskort <laughs> onu da diyemiyorsun.
Eskort hiç olmaz.
Onu da diyemiyoruz.
Sevgilimin doğum günü kutlamak için buluştuk. Ee, ahlak polisinden baskın yedik. Kim bu? Gökay Ateş.
El kaldırıyor.
Heh.
Çok da mutlu.
Çok mutlu.
Evet evet.
<laughs> Yüzü gülüyor bak.
Abi yok ya, fuhuşla alakası yok aslında da yani polisin yanlış kelime kullanmasından kaynaklı olan bir şey.
Yine o.
Ne dedi ki?
Ya bu pandemi zamanında işte iki bin yirmi falandı. Kız arkadaşımın o zaman da hafta sonları falan böyle markete falan gidebiliyorduk. Yürüme mesafesi serbestti işte.
Ha.
Çalıştığımız için ikimiz de hafta içi çalışıyorduk. Dedim ki hafta sonu bir plan yapayım. En azından doğum gününü kutlayayım. Eve davet ettim, <laughs> gelmedi. O yüzden arkadaşımın işte...
O, bir arada bir şey oldu sana.
<laughs>
Ne oldu?
Orada niye güldün ki?
Garip şeylere mutlu oluyor.
<laughs> Evet, evet,
Fuhuş. Eve gelmemesi.
Olmayınca arkadaşımın arabasını aldım. Aynı yakın yerde oturuyorduk. İki sokak arkada böyle... <laughs>
Ara ara eğleniyor.
Ara ara gülücükler var.
Arada anlatmadıkları var.
Ara böyle sakin, boş bir alan vardı işte. Orada durduk hani kutlayalım diye. Arka koltukta oturuyoruz işte hani ben kutluyorum falan işte pasta falan. <laughs> Gerçekten.
Böyle mi? <laughs> Böyle mi? <laughs> Arka koltukta kutluyor.
Hayır hayır.
ya, yapmayın
Oğlum.
Hayır şimdi
ya.
Ne yapıyorsun
şöyle, şöyle, şöyle.
Yapmayın abi.
oğlum millet?
Hayır, böyle kendi yaptı. Arka koltukta kutluyorum abi.
İlyas şoförü çağır.
Keşke fuhuş deseydik. Daha, daha ahlaklıydı.
Vallahi.
Neyi kutluyorsun oğlum?
Abi şöyle.
<laughs>
Abi şöyle, araba tek kapı, bu detayı neden verdiğimi söyleyeceğim.
Tek kapılı ha.
O yüzden aynen arabanın ön tarafı çok şey olduğu için arkada oturuyoruz. Gerçekten bu arada çok ciddi söylüyorum.
Rahat kutlama yapılmıyor muydu?
Abi neyse arkada.
Hayır.
Sen niye tek kapı arabayı kutlamaya gidiyorsun?
<laughs>
Bir de önde...
Evet.
Abi dışarıda hani polislerden sorun olur diye de arkadaşımdan arabasını alıp o şekilde
Neyse.
Anladım, anladım.
yapabildim yani sorun olmasın diye.
Evet.
Tamam.
Tamam.
İyi ki sorun yaşamamışız.
Neyse.
<laughs> Evet.
<laughs> Neyse abi otururken iki tane böyle çocuk e, geçti işte, köpeğini gezdiriyormuş falan. Ön tarafından geçti. Arabanın yan şey camları filmli yani aynalı filmli.
Neyse biz <laughs> biz
Ya o anları ya gitti yaşıyor şu an ha.
<laughs> gerçekten hayal
O kadar mutlu ki.
Filmli, camlar filmli.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Evet.
Oh.
bir, onlar kız arkadaşım da o zaman polislere söylemiş olmasın falan diye böyle çok tedirgin oldu falan. Ben de hani başka bir yere gittim yani hemen köşe bir sokak arkaya gittim falan. Oturuyoruz. Gerçekten yani kız arkadaşım oturuyor falan böyle.
Evet evet tamam canım. Biz niye...
Muhabbet ediyoruz, konuşuyoruz falan. Bir anda arabanın iki tarafından da böyle polisler geldi. Kapıları açtılar falan böyle. Üstümde sweatshirt vardı. Polisin biri benim sweatshirt'ü yapıştı, çekiyor böyle. Araba tek kapı, koltukta kaldım. Şimdi arabada benim olmadığı için e, aparatı çekmem lazım. Çekiyor beni, böyle kaldım. Sürekli arkamdan <laughs> çekiyor falan. Abi bir saniye falan diyorum orada falan. Ondan sonra kaldırdı, çıkarttı.
Siz konuşurken yakalayıp böyle çekmeye çalışıyorsun.
Evet evet direkt beni böyle yaka paça ne olduğunu da anlamadık yani. Hani bir anda indirdi fuhuştan, bir anda indirdi işte fuhuş.
İyi ki kutlamaya denk gelmemişler.
<laughs> Fuhuştan ihbar var falan böyle adam kızmaya başladı.
<laughs>
Şimdi bizim mahalleye çok yakın olduğu için ellerimi bağladım. Yok abi hani öyle bir şey yok. Oturuyorduk zaten bir şey olsa görürdünüz falan filan. Bir ton o olaylar falan oldu. Ondan sonra
Polisler de bizim gibi inanmaz tabii. <laughs>
Ondan sonra işte o zaman da yani dört beş sene önce falan bu dediğim işte yani asgari ücret iki iki buçuk falandı. Başka bir iş yapıyordum o zaman.
Hı
İşte maskeden, mesafeden falan o zaman on bin lira ceza yapıyor, yazıyor işte.
hı.
Arabayı falan sordu. Arkadaşım arabada yazın falan dedi böyle. Abi dedim yapma gözünü seveyim arkadaşımdan rica minnet aldım falan. Ondan sonra G B T yaparken abi ben o arada açık öğretimde öğrenciydim. Baktığında işte şey çıktı. Asker kaçağı çıktım ama öğrenciliğim <laughs> aktif o arada. A, şey sistemi açıyorum, sistemden gösteriyorum.
Hikaye yayınlanmamak için her şeyi yapıyor ya.
Ama yayınlayacağız.
Ama yayınlayacağız.
Biz de bunu yayınlayacağız.
Asker kaçağı fuhuşçu seni falan diye. <laughs> Artık ihbar. Evet.
Neyse abi. Ondan sonra yok dedi bizimle karakola kadar gelmen gerekiyor falan. Ya suçumuzun olmadığını gördü zaten yani bir şey olmuş olsa zaten polis yakalardı o şekilde.
Kız hangi kapıdan indi bindi?
Ya o an beni öyle bir indirdi ki ben bu kız arkadaşım nasıl, o zamanki kız arkadaşım nasıl indiğini falan hatırlamıyorum yani.
Sonra bir şey oldu mu? Polis aldı. Bir şey.
Sonra polis arabasında normal hani bir suçum da yok ya normal oturup gö- götürürsün. Beni direkt arka tarafa ellerimden tuttu böyle. Arka tarafa falan koydu. Neyse işte kağıt falan imzalattı bana. Sonra dedi ki, abi dedim hani öyle bir şey yoktu gerçekten. Hani olsa zaten gördünüz falan. Yok kardeşim dedi zaten dedi bir şey olsa biz görürdük falan dedi. Bir şey yok dedi. İhbarı gösterdi. Öyle yani abi.
Tamam.
Haydi sen de itiraf et. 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 Haydi sen de itiraf.